Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tanık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok konuşulmuştu. Paris Hilton Filistin mesajını sildi. Amerikalı ünlü model Paris Hilton, İsrail'in Doğu Kudüs ve Gazze'deki saldırılarına tepki gösterdi. Hilton çok konuşulan paylaşımını sildi. Ünlü model Twitter hesabında dayanamıyorum, sadece on yaşındayım diyen Nadide Abdel Taif'in videosunu paylaşarak bu benim yüreğimi acıtıyor. Hiç kimse korkuyla yaşamak zorunda kalmamalı. Kalbim bu küçük kız ve onun gibi bütün çocukların yanında ifadelerini kullandı. Dünyanın daha iyi bir yer olması için barış duaları ettiğini söyleyen Hilton, İsrail bölge tamamen sessiz olana kadar Gazze saldırılarını durdurmayacağını and içti. Haberlerini de paylaşarak bu çok kalp kırıcı, bunun durması lazım yorumunda bulundu. Hilton hashtag paylaşımında soykırımı durdurun çağrısında da bulundu. Paris Hilton, İsrail'in Doğu Kudüs ve Gazze'deki saldırılarına Twitter'dan tepki gösterdikten sonra paylaşımını sildi. Hilton'un paylaşımını kaldırması tepkiyle karşılandı.